Kıymetli izleyenler, Almanya Leverkusen'deyiz. Leverkusen Mimar Sinan Camii ve Külliyesi'ni ziyaret edeceğiz. Burada bizleri bekleyen hanımefendiler, beyefendilerin muhabbetine katılmaya gayret edeceğiz. Hoş geldiniz. Kıymetli izleyenler, Almanya Leverkusen'deyiz. Burası DİTİB'e bağlı Mimar Sinan Camii ve Külliyesi ve onun böyle çok güzel yapılmış şark odası tarzında döşenmiş olan aynı zamanda çay ocağı burası aslında.
Evet.
Kafeteryası da diyebiliriz. Evet. Muhabbetin kaynadığı bir yerdeyiz. Çok kıymetli büyüklerimiz var yanımızda. Onlarla bir tanışalım ve sizlerle tanıtmaya gayret edelim. İsminiz nedir?
İsmim Turan Aslan. Aslen Kırşehirliyim. 42 yıldır burada yaşıyorum. Leverkusen şehrinde.
42 yıl.
42 yıldır, evet. Şu anda emekliyim, çalışmıyorum. Bu külliyeyi aldığımızda 1996 yılında aldık biz burayı. İki cemiyetin birleşmesiyle kuruldu burası. Leverkusen, Wisdorf ve Opladen cemiyetiyle birleştik ve bu külliyeyi kurduk. Burası 5000 metrekare bir spor tesisiydi ama öncesi bizler abilerimiz, babalarımız, işte bizden bir önceki, biz ikinci nesiliz.
Öncesi değil mi?
Birinci nesillerimizin tabii çok büyük emekleri var. Bunlar metrekare metrekare çalışıldı. Çok büyük emekleri var. Buralar değiştirilerek işte kafeteryası, camisi, spor salonu, konferans salonumuz, çay ocağımız, efendime sosyal danışmanlarımız burada büyük bir külliye haline getirildi.
Konferans salonları.
Burada hizmet veriliyor. İşte Leverkusen ve çevresindeki Türklere, cemaatimize hizmet veriyoruz. Yani herkesten Allah razı olsun. Emeği geçenlerden.
Çok teşekkür ederim abi.
Evet.
Sağ olun. Kırşehir'e de selamlar bu arada.
Evet.
Sağ olsunlar. Sizin isminiz?
Benim ismim Halil Ekici.
Halil abi, çok şıksınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizler de öyle ama en şıkımız şu anda Halil abi.
Ben de Kırşehirliyim.
Evet.
53 yıldır yurt dışında yaşıyorum.
Buranın alışında...
Özür dilerim. Daha önce tanışıyor muydunuz? Yani köy akrabasınız aynı zamanda.
Tabii canım, köylü akrabayız. Evet.
Evet.
Biz buranın alımında ilk alanlardanık biz buranın. Temelindenik. Yani ilk buraya seçim yapıldığında ben ilk seçilenlerdenim. Yani yönetici olaraktan ilk yönetim kurulunun muhasibi olaraktan görev yaptım. Aşağı yukarı 15 yıldır buraya hizmet ettim. Hala da elimden gelen hizmetleri yapmak istiyorum. Yapıyorum da.
Yaş kaç bu arada?
Benim yaşım 75.
Maşallah.
Emekliyim.
Evet. Hiç 75 duruyor mu?
Duruyorum canım. Gayri ihtiyarladık ha.
Yok, durmuyorsunuz. Durmuyorsunuz. En fazla 73.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Ellerinden öpüyorum. Sağ olasın. Sizinle tanışabilir miyiz?
Abdullah Akdağ, Afyonluyum. Ben de uzun yıllardır böyle elimizden geldiği kadar çalıştık, çabaladık. Buraya böyle katkılarda bulunduk yani elimizden geldiği kadar. Ondan sonra şimdi de sağ olsun gençler bizi solladılar. Benim de oğlum beni solladı yani benden fazla katkıda bulunuyor şimdi.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz?
Camiden bu tarafa. 1916'dan bu tarafa.
1996'dan.
96'dan. Ondan sonra ne bileyim seccadeleri getirdik, burada bir şey yok. Kendimiz seccade getirdik. Seccadelerde namaz kıldık. Ondan sonra halısını aldık. Halısına yardım. O yanına yardım, bu yanına yardım. Bu kadar böyle Allah'a şükür şimdi başkandan razı olsun. Döktürüyorlar gençler, yapıyorlar.
Yani bir binayı dikmek değildir mesele. Bu mühendislik işi. O binanın içini bu kadar güzel muhabbetli bir yere getirmek inanç meselesi. Yoksa binadır her yerde yapılır. Bununla alakalı. Öyle değil midir?
Tabii.
Yani bina yapmak değil mesele.
Şimdi
Muhabbetin tesis edildiği bir yer aynı zamanda burası. Sizlerin nezdinde bütün büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar ve dostlarımızla muhabbet etmeye, büyüklerimizle muhabbet etmeye devam edelim. Kıymetli izleyenler, Leverkusen DİTİB Mimar Sinan Camii ve Külliyesi'nde iki hanımefendi var yanımızda ve gördüğünüz üzere bir derslikteyiz aslında. Bir dershanedeyiz. Burası bir derslik. Kaç dersliğimiz var, neler yapıyorlar kendileriyle tanışıp sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. İsminiz neydi?
Merve.
Siz buradan başlamak istedim eğer uygunsa sizin için de. Merve Hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim elhamdülillah, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Aslen nerelisiniz?
Aksaraylıyım ben doğuma.
Neydi?
Aksaray.
Aksaray dedikleri, 68 Aksaray dedikleri. Kaç yıldır buradasınız?
7 yıldır Almanya'da yaşıyorum.
Evet. Peki geliş nedeniniz neydi? Neler yapıyorsunuz burada?
Ben Türkiye'de İmam Hatip mezunuyum. Evlenip buraya geldim. Uluslararası İlahiyat mezunuyum. Burada Almanya'da evlenerek geldim.
Evet.
Burada öğrenci yetiştiriyorsunuz. Nedir tam olarak göreviniz? Neler yapıyorsunuz?
Camimizin toplamda 150 tane kız öğrencimiz kayıtlı bulunmaktadır ve halen daha kayıt almaktayız. Toplamda 4 adet sınıfımız vardır. 6 yaşından 15 yaş arası kızlarımıza eğitim vermekteyiz. Yaş aralıklarına göre gruplandırma yaptık sınıflarımızda. Kızlarımıza Elif Ba, Kur'an-ı Kerim, ezber, dini bilgiler, hadis, siyer ve Türkçe dersi de vermeye gayret ediyoruz çocuklarımıza. Buraya gelmekten çok memnunlar ve hafta sonları yapıyoruz çocuklarımızın ve velilerimiz için. Özellikle de sabahları yapıyoruz ki öğleden sonra da veliler kendileriyle birlikte vakit geçirmeleri için, ama çok talep alıyoruz ve velilerimiz çok memnun bu durumdan. Biz de severek geliyoruz bu şekilde.
Emeğinize sağlık. Çok da güzel şeyler yapıyorsunuz. Size, öğrencilerinize, onların velilerine Merve Hocam'ın nezdinde biz de saygılarımızı iletiyoruz. Vakit ayırdınız. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olunuz. Aksaray'a da
Selamlar anneme, babama, bütün akrabalarıma. Evet, hepsi Türkiye'deler.
sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Hocam siz isim nedir?
Hensa ismim. Ben de aslen Erzurumluyum. 4 yıldır.
Hensa.
Hensa.
Ne demek?
Hensa güçlü manasında, Türkçe manası. Sahabeden bir şair bayanın ismi olduğu için babam koymuş.
İlk defa duyuyorum. Çok da güzel bir isimmiş bu arada. Aslen Erzurumlusunuz.
Aslen Erzurumluyum.
O zaman peşinen Erzurum'a.
4 Selamlar bütün sevdiklerime, arkadaşlarıma, dostlarıma.
Anne baba orada mı?
Özlemle, babam rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Yakın zamanda kaybettik. Anneme, kardeşlerime selam.
Selamlar olsun Erzurum'a. Evet buyurun.
Ben 4 yıldır buradayım. Evlilik sebebiyle geldim. Gelir gelmez de burada göreve başladım. Ben de ilahiyat lisans mezunuyum. Ve 9-12 yaş grubuna bakıyorum. Biz genelde kahvaltılar düzenliyoruz velilerle birlikte. Kandil programları, önemli gün ve haftaların programlarını resimli olarak, aktivite olarak yapıyoruz. Öğrencilerimize namaz alışkanlığı, hediye karşılığında namaz kılmaya alıştırdık. Allah izin verdi. 1,5 aydır böyle bir programımız vardı ve bütün sınıfım şu an kızlarımız katılmış durumda. İnşallah sene sonuna kadar kızlarımızın hepsi namaz alışkanlığı elde edecekler. Kur'an okuyoruz, ezber veriyoruz. Çeşitli dışarıda olsun aktiviteler yapıyoruz. Sınıf içinde yapıyoruz. Veliler buna dahil ediyoruz. Görsel olarak mesela yaşayarak anlatmaya çalışıyoruz özellikle derslerimizi. Evet, uygulamalı yapıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Çok da memnunlar öğrencilerimiz. Çok şükür artıyor, eksilmiyor. Amacımız da biz burada hani tebliğ görevimizi yerine getirmek.
Ailece işin içerisindeler aslında. Yani sadece çocuk değil burada. Bütün aile fertleriyle beraber onlar için de etkinlikler düzenleniyor. Sizlerin nezdinde Hensa hocamıza, Merve hocamıza, Aksaray'a, Erzurum'a buradan Leverkusen'den selamlarımızı iletiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz efendim. Çok teşekkür ederim.
Kıymetli izleyenler, Leverkusen DİTİB Mimar Sinan Camii'nde bulunuyoruz ve yanımızda da kıymetli büyüğümüz Yusuf hocamız var. Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Doğru mu söyledim yeri, ismi?
Doğru söylediniz ama biraz eksiklik var. Onu da ben tamamlamış olayım. DİTİB Mimar Sinan Camii ve Külliyesi. Yani camimiz çok büyük etraflı ve büyük kitlelere hitap eden bir cami. Sadece yani cami olmaktan başka, cami olmaktan ziyade dershaneleri var, spor alanları var, efendim bayanlara hitap eden bölümü var. Gördüğünüz gibi talebelerimize hitap eden, onları dini konuda bilgilendirmek üzere ders verdiğimiz sınıflarımız var ayrıca. Efendim, ondan dolayı da camimiz sadece yani ibadet edilen yer değil, aynı zamanda ilim yuvası diyebiliriz.
İçine medrese de giriyor. Külliye olması zaten en kapsayıcı. Önce hocam siz nerelisiniz aslen?
Ben aslen Ağrılı olmakla beraber doğma büyüme Malatyalıyım. Malatya'da 33 sene görev yaptım.
Kaç yıldır buradasınız?
Yakın zamanda geldim ben buraya. Bir aydır, yaklaşık bir aydır buradayım.
Görevlendirmeyle.
Evet, görevlendirmeyle buraya geldik. Burada güzel insanlarla karşılaştık. Yani bu benim ikinci gelişim esasında. 5,5 yıla yakın da Ulüm Mevlana Camii'nde görev yaptım.
Bu nedenle biz böldüm. Hem Ağrı'ya, Doğu Beyazıt'a, İshak Paşa Sarayı'nın oraya, evet, o muazzam yapıya, Malatya'ya, Battalgazi'ye, Yeşilyurt'a, Çırmıhtı eski ismiyle. Onların hepsiyle de dostlarımıza selamlarımızı iletelim. Kaç öğrencimiz var?
Şu anda tabii okul dönemi olduğu için çocuklar bazen eksik gelebiliyorlar. 200'e yakın talebemiz var. Bunların arasında ana sınıfından tutun, yani 4-6 yaş grubundan tutun, işte 8, 10, 12, 18 mesela cuma günleri ayrıca gençlerimize hitaben sohbetlerimiz oluyor. Akşam yatsı arası böyle çocuklara, bu gençlerimize dini konularda, bilmedikleri konularda dersler veriyoruz aynı zamanda. Efendim, bunun yanı sıra 4-6 yaş grubuna da buradan yetişen genç kardeşlerimiz öğretmenlik yapıyorlar, onları yetiştiriyorlar. Ve güzel bir program var, güzel bir çalışma var burada. Her Gruba ayrı öğretmenlerimiz var. Yani gençlerin hocası ayrı, küçüklerin hocası ayrı, kız talebelerimizin hocası ayrı, erkek talebelerimizin hocası ayrı. Böyle güzel bir çalışma yapılıyor burada.
Evet. Hocam bu def midir?
Evet.
Evet. Neden? Çocukları defe koymak diye bir tabir vardır ya hani, sizi defe koyacak.
Biz bu defle çocuklarımıza musiki öğretiyoruz, ilahiler öğretiyoruz ve bu ilahilerle de esasında maksadımız çocukları Kur'an-ı Kerim'in özüne uygun makamlarla okutmak. Yani işte efendim sabah makamı, uşak makamı, rast makamı, segah makamı, efendim Hicaz makamı. Bu makamlarla hem ezanı güzel okuma hem de Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma noktasında defle de bir eşlik ederek onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz.
Allah razı olsun Yusuf Hocam, bir örneğini bizim için de gerçekleştirir misiniz rica etsek?
Olabilir. Tabii, tabii memnuniyetle.
Sağ olunuz. Leverkusen'de kıymetli hocamız Yusuf hocamız şimdi bizlere bir de bu konuda gençlerle beraber bir ikramları olacak ve biz Mimar Sinan Camii ve Külliyesi'ni gezmeye devam edeceğiz. Kıymetli izleyenler, Almanya Leverkusen'deyiz ve bulunduğumuz yer Leverkusen ve çevresi Diyanet Türk İslam Kültür Merkezi diye geçmekte. Doğru mu söyledim başkanım?
Aynen.
Evet. Abdullah Ateş Beyefendi hemen sağımda, aynı zamanda dernek başkanı diye geçmekte ve sol tarafımda da Yakup Bey var. Kendileriyle tanışmaya gayret edeceğiz. Öncelikle başarılarınızın daim olmasını diliyorum kıymetli başkanım. Çok da önemli faaliyetlerde bulunuyorsunuz. Misafirperverliğiniz için de teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah sizden razı olsun. Öncelikle bizim Mimar Sinan Camii Külliyemize hoş geldiniz. Tekrar.
Külliyede olduğunu özellikle bildiriyoruz değil mi? Evet.
Evet, onu da açıklamasını yaparım birazdan inşallah. Yani zaten gezdiniz, gördünüz, biliyorsunuz. Çok amaçlı bir yerimiz var. Herkese hitap eden bir taraflarımız var. Gençlere, yaşlılara, spor amaçlı, her amaçlı kullanılabilir bizim cami. Yalnız cami değil, yani yalnız cami derneği değil. Onun için külliye diyoruz. Allah emeği geçenlerden razı olsun. Çok güzel bir ortamımız var. Çok güzel gidiyor. Yaklaşık 700 üyemiz var şu an. Camimizin 700 üyesi var. Bunların 500'ü erkek, 200'ü bayan. 15 tane Fahri hocamız var.
240 öğrencimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Ayrıca 4-6 yaş için derslerimiz var. 4-6 yaş grubu için. Ve bu 2 yıldan beri burada ilk defa başlattığımız anne çocuk atölyesi var. 1,5 yaşla 3 yaş arası. Yani şöyle söyleyeyim, 1,5 yaştan itibaren işte emekliliğe kadar herkese bir projemiz var inşallah. İsteyen katılabiliyor. Başka önemli neler söyleyebilirim? 1001 kütüphanemiz var. YTB'nin bize gönderdiği Yurtdışı Türkler Bakanlığı'ndan. Allah onlardan razı olsun. Türkçe projemiz var. Ömer Bey ile beraber projeyi yaptık. 5 yıldan beri devam ediyor. Yani yalnız bizi burada din dersi ve tarih dersi vermiyoruz. Aynı zamanda Türkçe dersi de veriyoruz. Ana dili. Ana dilini, ana dili gibi konuşmak amaçlı bir proje yaptık. Onu 4 ile 6 yaş grubuna ve diğer 6 ile 15 yaş arası gruplara da, yani cumartesi, pazar 4 dersten biri Türkçe dersi oluyor. Biz buna çok önem veriyoruz. Çünkü kendi kültürümüzü, kendi ana dilimizi kaybedersek her şeyimizi kaybetmiş oluruz. Burada çok önemli bir şey. Başka ne yapıyoruz? Başka Nachhilfe dersleri veriyoruz. Nachhilfe ne demek? Okulda zayıf olan öğrencilere burada ders verdirtiyoruz. Bunu da devlet destekli veriyoruz. Bedavadan veriyoruz. Dersi veren kişiler de bizim öğrencilerimiz. Yani burada öğrenip üniversiteye giden ve öğretmen olmak isteyen gençlerimiz. Yani onu da kendi içimizden birileri yapıyor.
Gönüllü olarak mı?
Gönüllü, evet, her şey. Burada her şey gönüllü. Yani hocadan hariç her şey gönüllü. Gemeinnützigkeit Almancası. Ehrenamtlich yapıyoruz. Yani tabii çocuklara ehrenamtlich, yani Allah rızası.
Ne demek o? Evet.
Türkçesi öyle diyelim. Karşılıksız yani.
Çok teşekkür ederim. Kıymetli Abdullah Ateş, sağ olunuz, var olunuz. Başarılarınız daim olsun. Sizlerin nezdinde katkı sağlayan herkesten de Allah razı olsun.